Rosenthal diyor ki, Franz Rosenthal bir Yahudi oryantalist. İslam kelimesini İslam tarihten silsek, ya öyle bir mekanizma geliştirelim. Bilgisayarda da vardı yani, Reset, delete edilip gitsin.
Reset.
İslam ortadan kalkar mı? Ne diyor biliyor musunuz? İlim kelimesi baki kaldığı müddetçe İslam tarihten ortadan kalkmaz diyor. Çünkü ilmi bu kadar merkeze alan, ilmi bu kadar merkeze alan başka bir inanç sistemi yoktur. Hazreti Peygamber insanlığın metafizik idrakini değiştiren iki kişiden biridir. Çok önemli bir şey. Bize sadece inanmayı öğütlemiyor ki Hazreti Peygamber. Tefekkürü de öğütlüyor. Kur'an-ı Kerim öyle değil mi? Sadece inanın mı diyor? Hayır. Düşünün diyor. Evet. Tezekkür edin diyor. Tefekkür edin diyor. Dolayısıyla bunlar hep birlikte olan insanı bir bütün olarak düşündüğümüzde, ki şuna ben e, samimiyetimle inanıyorum. E, akıl kavramını merkeze alan, içeriği farklı olmakla birlikte Yunan hayatı, şey, Greklerin dediğimiz e, Tanrı kavramını, tek Tanrı kavramını İbraniler, Yahudiler. Vicdani anlamda insan kavramını Hristiyanlık, Hazreti İsa figürüyle, ama mükellef olan, muhatap, ferdi, ferdiyeti olan insan kavramını İslam tarihe getirmiştir. Hazreti Peygamber'in, İbn Arabi'nin Fusus'unu hatırlayın. Son bölümde Hazreti Peygamber'i anlatırken ne der? Bütün diğer peygamberlerin özelliklerini ihtiva etmekle bir yeni bir özelliği vardı. Nedir o? Ferdiyet, hüviyet. Hazreti Peygamber'in bir ferttir. Çünkü ferdiyet ancak sizi özgür kılar. Özgür olduğunuz için mükellef olursunuz. Cenab-ı Hak sizi muhatap alır. Bu İslam'ın bence bütün bir insanlık tarihine kattığı önemli kavramlardan biridir. Ferdiyet, hüviyet ve buna bir de cemal, estetik. Hazreti Peygamber'in cemal, e, Cenab-ı Hakk'ın cemal sıfatının tecelligahı kabul edilir Hazreti Peygamber. E, ve tefekkür, buna bağlı olarak tefekkür etmek, ilim, bilgi üretmek. Bunların hepsini birlikte düşündüğümüz, yani insanı insan olarak kabul ettiğimizde zaten biz bütün bu duyuşları hı hı. görüyoruz. Ama sadece pozitivist anlamda bir bilim anlayışı insanı sakatlar. Sadece sırf felsefe, ne dine gerek var, ne bilime gerek var, ne sanata gerek var, o da sakatlar. Sırf inanalım. O zaman şeye döneriz, Hindu bu şeyine, hı hı. Mistizmine döneriz.